Eylül ayı itibarıyla 2022-2023 eğitim öğretim yılı başlarken okula yeni başlayan öğrencilerin davranış ve tutum değişiklikleri baş gösterdi.
Özellikle ailelerin çocuklara karşı ödev kısmına geçmeden önce çocuğun okulda yaşayıp yaşamadıkları herhangi bir kaygı olup olmadığını önce bilmeleri gerekiyor. Özellikle çocuğun kaygılı olduğunu ya da ödevlere karşı bir direnç gösterdiğini gördüklerinde önce çocuğun aslında okulda başarısız bir duyguyla karşılaşıp karşılaşmadıklarını teyit etmek gerekiyor.
Uzman psikolog Olcay Geçgel, aile kaygısı ve ev içi başarısızlık gündemleri öğrencilere olumsuz etkileyerek okul içerisinde çocukların kaygılarına ve ödevlere karşı direnmelerine neden olduğunu söyledi.
Çünkü özellikle çocukların okula başladıkları yaşlarda rekabet, başarılı olabilme, kazanç ve ödül duyguları yeni yeni oluşmaya başladığı için çocuklar bunları uygulamalı olarak görmeye başladığında, ödevlerini yaptığında diğer arkadaşlarıyla kıyaslanabilir endişesi ya da işte başarısız olabilirim endişesi taşıdıkları için ödev yapmaya yeteri kadar özen göstermeyebilirler. Aksine direnç gösterebilirler. O yüzden çocuğun böyle bir endişesi olup olmadığına bakmak gerekir.
Uzman psikolog Olcay Geçgel, öğrencilerin ödev ve başarıları arkadaşlarıyla kıyaslamaya çalışan aileler kaygılara neden olduğuna dikkat çekti.
Öğretmenin tutumuna, davranışlarına bakmak gerekir. Diğer arkadaşlarıyla olan ilişkilerine bakmak gerekir. Bu nedenle ailelerin aslında çocukların okul yaşamını bir adım daha yakından bu dönemde takip etmelerinde fayda olacak. Özellikle bu başvurular sonucunda bizim yaklaşımlarımız genelde ailelerle olan görüşmelerle devam ediyor. Çocuğun neden bunu yaptığına dair sorgulamalardan ziyade ailenin özellikle kaygılı bir yaklaşım olup olmadığını analiz ediyoruz. Çünkü özellikle ebeveynler çocukla birlikte iletişim kurarken kendi kaygılarını çocuğa yansıttıkları ya da aile içerisindeki gündemde tuttukları için çocuklar bu anlamda çok iyi duygu okuryazarlıklarına sahipler. Ve bu nedenle anne ve babasının okula karşı yaptıkları en ufak eleştiriler, işte çocuğun rekabet duygusu gelişirken başarısızlığına karşı yaptığı eleştiriler daha çok gündemde tutulduğunu gözlemliyoruz.